Efsane Oyunlar Burada kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Epic Games'in ücretsiz sunduğu bir oyun var. Oyun ismi ise Century Age of Ashes. Video izlemeyince kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Ve hep beraber oyunumuza başlayalım. Şu an Press to Play diyor. Sol mouse'a bas diyor. Ve şu an ejderhamız uçacak. Evet, mouse hareket edebilirsin diyor. Güzel. Evet, şu an mouse'u hareket ediyoruz. Buradan geçelim bakalım. Ve buradan geçeceğiz. Şu an bize eğitim veriyor oyunda. Biraz daha aşağı inelim. Evet, şu aradan geçmemiz lazım. Çok iyi. Ve tekrar buradan geçelim. Evet, biraz yukarı yukarıdan çıkalım. Ve sola doğru inelim şimdi. Aşağıya doğru. Evet, aradan geçeceğiz. Bu oyunu beğendim bayağı. Evet, beşe beş tamamladık. Şu an bize W tuşuna basıyor. Anladık şimdi. Evet, hızlanmak için space tuşuna basabilirsin diyor. Evet, yavaşlamak için S tuşuna basıyor. Evet, hızlandığın zaman aslında oyunu anladım. Evet, bu sefer yukarı kalk diyor, enerji fitte diyor. Bir dakika, dönelim buradan. Güzel. Evet, hepsini tamamlasa, tamamlasak da en azından işe yaradı. Evet, şimdi ne yap diyor. W tuşuna bas diyor. üç saniye sonra tekrar W tuşuna bas diyor.
Güzel, hızlandık şimdi. İkinci defa hızlandık. Tekrardan hızlanacağız. Yalnız çarpmamamız lazım. Eyvah, hızlanamadık. Bir dakika hızlanalım. Tekrar buraya dönelim. Üçüncü defa hızlanalım. Güzel. Onun için canımız azaldığı için biraz daha beklememiz lazım. Tekrar bastık W tuşuna ve hızlandık. Evet, bu görevi tamamladık. Evet, şimdi yukarı çıkıp diyor tekrardan hedefe tuşuna sonra hızlanmamız lazım. W tuşuna basıp anladım şimdi. Bir dakika şurada. Ha. Güzel, tepeye çıktık. Şimdi aşağı ineceğiz. Yalnız aşağı inmemiz lazım. Çok yukarıdayız. Güzel. Evet. Oraya geldiğin zaman diyor hemen çömel diyor. Dur şuraya aşağı inelim. Ve aşağı inelim bakalım. Evet, bu sefer yaptık. Evet, şu an koleksiyonu tamamla ve ödülü kapacağız tabii. Evet, bunu almamızı istiyor. Güzel. Bunu da alalım. Yani çok hızlı gidiyoruz. Biraz yavaşlamamız lazım. Ve şimdi düşman geldiği zaman diyor, denk ağzımızdan nefes çıkartacağız. Yani ateş. Güzel. Düşman nerede? Şu sağda olması lazım. Çok iyi. Hemen indirdik onu.
Ve başardık. Bu sefer uzun bir ateş varmış ki. Sağ tuşa basacağız hızlı bir şekilde dönerken. Anladım. Nerede bu? Buradaymış. Hı. Evet. Hızlanalım şimdi. Ve indirdik. <laughs> Bu sefer Q tuşuna basıyor. Bakalım ne yapıyormuş. Evet, uzaktan ateşe. Bu ejderhada da bayağı her şey var. Kayboldu mu, ne gitti? <laughs> Evet, şeyin de olması lazım. Şu Q'nun kaçtı şimdi yine. Nereye gitti o? Şu sol tarafta olması lazım. Hı, burada. Şu Q işaretinde olsun benim. Tekrardan hızlanacağım. Evet, bu beni bayağı uğraştırdı. Çünkü güçlü düşman. Neredesin bakalım. Şimdi hızlanalım. Ve indirdik. Başka ne tuş var? Şu an enerji toplayıp ateş topu atıyormuş galiba. Öğrendim. Evet, şu an bayağı bir görev tamamladık. Yani şu an dört tane görevimiz kaldı yaklaşık, yaklaşık olarak. Çoğunu geçtik aslında. En azından bize oyunumuzu gösteriyor nasıl geçeceğimizi öğretiyor. Evet, çok alçak uçuyorsun diye uyarı verdi bize. Yaklaşırken çarpacağım. Evet, yanımızdan geçti. Eyvah, çarpmayalım. Az kaldı canı gitmesine.
Neyse, takip edelim onu en azından. Evet, buradan geçersek can daha çok erken doluyor. Şu aşağıdan ışığı takip edelim. Hı. Güzel. Yalnız bu bayağı bir güçlü. Bunu indirmem lazım. Yanımızdan geçti. Bu çok uyanık bir canavar. Hemen şu yukarı çıkalım. Güzel, her şey geçtik. Evet. Son üç tane kaldı. Yani gitgide zorlaşıyor. <laughs> Buna da E tuşuna basacağız. Şimdi aldım. Yalnız bu sefer iki tane var. Eyvah. Bu sefer bize çift. Evet, çift güç var bu sefer ama bakalım indirelim onu. Güzel, bir tanesi indi. Eyvah, çarpmayalım. Bu oyunu sevdim. Ve indirdik. Hemen şu aşağı inelim. Evet, en son kovmak için de al diyor. Ve güçlenmen için lazımmış. Alalım bakalım. Bir tane yeterli galiba, evet. Bir tane yeterli.
Şimdi kilitlen diyor, hızlı bir şekilde karakterini değiştirebilirsin diyor. Yapalım bakalım. Evet, bu sefer o bizi koruyor, şey yapıyor. Güzel. Evet, ateş atarken kaçacağız. Güzel. Kaçacak şimdi. Hı. Ve final tamamladık. Evet. En son bunu indireceğiz. Nereye gitti o? Hemen şu sağda. O da bayağı güçlü şimdi. Hadi. Çok iyi. <laughs> Evet, kazandık ve bu bölümü bitirdik tabi. Tutorial complete bitti. Aslında oyun bayağı güzel bir oyun. Beğendim bu oyunu. Yeniden çıkalım. Bakın hikaye bölümü var mı ona bakacağız. Evet, bunu tamamladık sanırım. Ve bunu oynayalım. Evet, şimdi herkese beraber bekliyorum eşleşme sağlanmasını. Bakalım eşleşme sağlansın, oyunumuza başlayalım. Evet. Eşleşme sağlandı ve oyunumuza başlıyoruz. üç kişiyiz. üçe üç.
Evet, kimi seçmek istiyorsunuz? Bu olsun. Evet, klasik mi olsun? Bu mu olsun yoksa bu mu? Evet, bunu seçecek ve otuz iki saniye sonra oyunumuz başlayacak. Yalnız karşı tarafın sol kişinin bize bağlı olan kişi, yani üç, üçe üç oynayacağız. Onun neredeyse kartı yok. Evet, o da çıktı. Son on beş saniyemiz kaldı ve oyunumuz başlayacak şimdi. Evet, C T'ye basarsak konuşuyormuşuz demek ki bu oyunda. üç saniye, iki saniye, bir ve oyunumuz başlasın bakalım multiplayer'da. Şimdi hep beraber göreceğiz rakibimiz nasıl? Acaba güçlü mü? Yoksa sakin mi? Evet, son bir dakika yedi saniyemiz var. Evet, düşman bu da. Güzel, hemen çıkalım yukarı doğru. Hızlı vurun. Ve bir tanesini de. <laughs> Bu oyunu sevdim cidden. Güzelmiş. Evet, bir tane daha burada. Hemen sağda. İnanılmaz atak ve saldırı yaptık. Güzel. Diğeri nerede şimdi? Bir tane daha burada. Güzel, bir tane daha indi ve hemen şu sağda var. Vuralım bakalım bir. O da indi. Hemen şu sağda da var. <laughs> O da indi. Son otuz saniye kaldı.
Son altı saniye. Ve onu indirdik. <laughs> Evet, bu roundu kazandık. Şimdi ikinci round başlıyor. Denge toplam üç roundmuş. Ve ikinci round başlıyor. Şu an bir buçuk dakika. Nerede bakalım bir. Etrafa bakıyoruz. Evet. Bir tanesi orada. Hemen çarptık. Kaza yaptık çünkü. Güzel indi bir tanesi. Hemen solda var yine. Hemen şu sola inelim. Aşağı inelim. Eyvah. Bizi sağlam gidiyor. Şimdi onlar bana saldıracağına eminim çünkü. Hemen sağa kaçalım. Eyvah. <laughs> Öldük. <laughs> Evet, canlanmamız az kaldı. Hemen indirelim onu. Güzel. <laughs> İndirdik. Biraz buradan uzaklaşalım. Güzel, onu da indirdik. O da indi. Evet, son bir tane daha. O da indi. <laughs> Son beş saniye. dört, üç, iki, bir. Ve tekrar kazandık. İkinci round'ı elde ettik ve son üçüncü rounddayız. Evet, bu oyun bayağı bir zevkli bir oyun. Son maç. Evet, birinci benim bu oyunda. Ona da gerek kalmadı. Evet, karşıdaki iki yüz elli puan almış en fazla. Ben bin yedi yüz seksen puan almışım.
Evet, tamamlamışım. Geçelim bunu ve toplam bin beş yüz otuz beş puanım var. Tabi seviyem de yükseldi. Evet, ikinci seviyem de açıldı. Evet, bunu kuşanalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.